Allah Allah, apartman gitti. Allah.
Eyvah eyvah.
Acil yardım oraya, acil yardım.
Çık çık, evde kimse var mı ki orada?
Ama çok hızlı geliyor ya.
Milletimize verdiğimiz sözleri birer birer yerine getiriyoruz.
Yeni Elazığ'ımız için konutlarımızın örnek projeleri.
Ne dedik? Evelallah biz bunların çok daha iyisini yapacağız.
İmamoğlu'nun deprem bölgesini ziyaret ettikten sonra Erzurum'da kayak tatilinde olan çocuklarının yanına gitmesi kamuoyunda tepkilere neden oldu.
Çıkan tepkilere bir açıklamanız olacak.
Biz şu an spora çıkıyoruz, yürümek gibi. Görüşürüz, sağ olun.
Beyefendi tatilde.
Adı üstünde deprem vergisi. Nereye gitti bu para?
üç artı bir, dört oda.
Oo, üç artı bir.
Çok memnunuz. Çok memnunuz. Allah senden razı olsun.
Hayırlı olsun inşallah.
Amin,
Sağlıklı bir şekilde oturmanızı özellikle Allah'tan temenni ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz başkanım.
Böyle bir hükümet de görmedim kardeş. Allah razı olsun. yüz on yedi yaşındayım, böyle bir hükümete de rastlamadım.
Çok güzel evler. Allah hepsinden razı ola. Cumhurbaşkanımızdan, yapanlardan, bir çivi çakanlardan.
Nereye harcadın? Nereye harcadın? Ben bunu bilmek zorundayım.
Utanmadan soruyor. Deprem için topladığınız paraları nereye harcadınız?
Biz size, biz size taşınma yardımı, kira yardımı, eşya yardımı neyse alamadığınız yerlerle alakalı o yardımların hepsini yapacağız. Senin evini üç dört ayda bitireceğiz. Tamam mı? Sen merak etme. Senin evinden başlayacağız. üç dört ayda bitireceğiz.
İnşallah. Allah şimdi SÖZ verdi, her şeyi yaptı. Burayı da yapar herhalde. Şimdiye kadar her şey yapıldı. Herhalde burada yaparlar.
Ben ailemden, doğuştan C H P'li bir ailenin kızıyım. Bugünden sonra da artık ben AK Parti'liyim.
Yıkılanın yerine daha iyisini yaparak, yananın yerine daha fazlasını dikerek, eksilenin yerine daha çoğunu koyarak yolumuza devam ediyor.
Ve inşallah bir yıl içerisinde de sel afetine uğrayan bölgeler, yangın afetine uğrayan bölgeleri derleyip toparlayıp vatandaşlarımız rahatlıkla huzur içerisinde inşallah evlerine dönecekler.